Faraday yasalarına ait örnekleri beraberce çözelim. Erimiş sorularda bazen bize eriyik şeklinde de verilir ya da ergimiş de söylenebilir. Hepsi sıvı anlamına gelmektedir. Sıvı sodyum klorür tuzu olduğuna göre sodyum klorürden gelen bir sodyum bir de klor iyonlarımız var. Sodyum bir elektron alarak sodyum katısına dönüşür. Klor iyonları moleküler halde klor gazına dönüşür. Aldığı iki tane elektronu verir. Sodyum artı yüklü iyon olduğu için aynı zamanda indirgenmeye uğradığına göre katotta meydana gelen bir tepkimedir. Klor iyonlarımız anyondur. Burada yükseltgenme meydana gelir. Demek ki anot kabında, anot elektrodunda meydana gelen tepkimedir. dokuz yüz altmış beş amperlik akım, yani I dediğimiz değer dokuz yüz altmış beş amper. Elektroliz süresi verilmiş on saniye. O zaman buradan devreden geçen yük miktarı Q eşittir I çarpı T'den hesaplanabilir. dokuz yüz altmış beş çarpı ondan dokuz bin altı yüz elli kulompluk yükümüz var. bir mol elektron değerimiz doksan altı bin beş yüz kulomba eşit yaklaşık olarak. Kaç mol elektron dokuz bin altı yüz elli kulomptur dersek onda bir olduğu için sıfır virgül bir mol elektrondur. Aynı kap içerisinde devreden geçen elektronların mol sayıları eşit olduğu için elektronların kat sayısına bakılmaksızın bulmuş olduğumuz sıfır virgül bir mollük elektron altlarına yazılır. Daha sonra başındaki katsayılar kullanılarak aynı tepkime içerisinde diğer maddelerin molleri bulunur. bire karşılık sıfır virgül bir mol ise bire karşılık sıfır virgül bir mol sodyum katısı oluşur. ikiye karşılık sıfır virgül bir mol ise bire karşılık sıfır virgül sıfır beş mol klor gazı oluşur. Bize anot ve katotta hangi maddeden kaçar gram toplanır demiş. O zaman katot için kütle eşittir mol sayısı çarpı M A dersek mol sayısı sıfır virgül bir, M A'sı yirmi üçten iki virgül üç gram sodyum metali toplanır. Anot için klor gaz halindedir. sıfır virgül sıfır beş mol bana yine gram cinsinden sorulduğu için otuz beş buçuk C L iki olduğu için M A'sı yetmiş bir. O zaman buradan da çıkan cevabımız üç virgül elli beş gramdır. Toplanan klor gazının miktarı.
Diğer sorudayız. Amonyum sülfür tuzunun sıvısı elektroliz edildiğinde devreden üç Faradaylık akım geçirildiğinde hangi tepkimeler oluşur? Kaçar gramlık madde oluşur? Onu bulalım. Bu sefer bize sıvısı yerine sulu çözeltisi verilmiş olsun. Sulu çözelti olduğuna göre o zaman sudan gelen hidrojen artı hidroksil eksi iyonlarımız vardır. Amonyum sülfür tuzundan gelen amonyum artı iyonu, bir de kükürt eksi iki iyonu vardır. Artı yüklü iyonlarımız katota giden iyonlar, eksi yüklü iyonlarımız anota giden iyonlardır. Hangi iyonun tepkimeye gireceğini şu şekilde karar veriyorduk. Pozitif yüklü iyonlardan soy metallerimiz varsa soy metaller, yoksa hidrojen iyonu. Eksi yüklü iyonlardan halojenler varsa halojenler, yoksa hidroksil iyonu tepkimeye giriyordu. Öyleyse anot tepkimesini yazıyoruz. Hidroksil iyonu tepkimeye girerek su bir bölü iki O iki artı iki elektron açığa çıkarır. Katot tepkimesinde hidrojen iyonlarımız tepkimeye girerek hidrojen gazına dönüşür. Verdiği iki elektronu alır. Soruda üç Faradaylık akım geçtiği söylenmiş. E bir mol elektronu bir Faradaylık yüke eşitti. Burası üç Faradaylık yük olduğuna göre devreden geçen elektronların mol sayısı üç moldür. Öyleyse yine tepkimedeki katsayılara bakılmaksızın elektronların altına bulmuş olduğumuz üç molü yerleştiririz. Şimdi toplanan maddelerin mol sayılarına geçiş yapıyoruz. ikiye karşılık üç mol ise yarıma karşılık burası üç bölü dört moldür. ikiye karşılık üç mol ise bire karşılık üç bölü ikiden bir buçuk moldür. Kaçar mol toplanır demiş. O zaman şunu söyleyebiliriz. Anotta sıfır virgül yetmiş beş mol oksijen gazı toplanır. Katotta bir buçuk mol hidrojen gazı toplanır.